Ee, makyaj gelecek, saç gelecek.
Gelmiş şipşakçı.
Ya deme öyle, ayıp. Bana bak bir daha oyun oyun da oynamayın. Oynarsanız da yenme. Patronum sonuçta.
Arkadaşım sen yine mi buradasın? Ne yapacaksın? Bütün gün dadı gibi peşimizde mi gezeceksin? Öykü velin mi bu senin? İş yapıyoruz burada.
Bunların başındasın değil mi Ayaz? Sorumluluk sende, unutma. Ayrılma başlarından.
Tabii hocam, merak etmeyin. Sana da günaydın.
Öykü başlayalım artık, mankenler geldi.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Saç makyaj ekibi de burada. Monika'nın tasarımları da burada.
Tamam, süpermiş.
Sen ambiyansı hazırladın değil mi? Girip çekebiliriz.
Tabii tabii, hiç problem yok.
Tamam. Arkadaşlar mankenler hazırlansın.
Hadi arkadaşlar, biz yukarı çıkalım.
Benim birazcık işim var. Siz dikkatli olun, tamam mı? Sana güveniyorum. Yüzümü kara çıkarma. Hadi bakalım. Ne haber? İyiyim, iyiyim. Ben de fena değilim. Ya bir şey soracağım. Müsait misin şu anda? Yani antrenman bitiyor mu? Heh, tamam süper. Ya antrenman bitince mahalledeki liseye gelsene. Ya nedenini gelince anlatırım. Ha bu arada İlker'e de haber verebilir misin? Tamam, unutma sakın. Tamam. Tamam, tamam. Görüşürüz. Hele şükür yani.
Ayaz. Oğlum zaten zar zor mezun olduk şuradan. Niye geldin diktin bizi şimdi buraya?
Ya bunun lisede bir tane öğretmeni varmış sürekli kulağını falan çeken. Onu hatırladı şimdi okula girer girmez arkama saklanmaya başladı. Öyle geldik buraya kadar.
Aynen. Çıkar şimdi bir yerlerden. Kızıl maske gibi adam ya. Bildiğin fantom. Bir orada bir burada.
Ya oğlum sen ne korkak adamsın ya.
Bak bak bak. Sen kendine baksana bir önce ya. Ben miydim lisede geometri hocasına aşık olan?
Bak o konuyu hiç açma abisi, tamam mı?
Bak bir gün dolabına gizli mektup bırakmış, tamam mı? Üstüne bir tane kalp çizmiş. Hocam benim kalbimin iç açıları toplamı sizsiniz yazmış altına. İmza neydi imza?
İmza lise üç A kaloriferci.
Kaloriferci.
Yani hep kaloriferin yanına otururdum. Bir de kaloriferin yanına oturan bir tek ben değildim. Bir de Hikmet vardı. Çocuk benim yüzümden disipline gitti.
Belli ki biraz sorunlu bir ergenlik geçirmişsin.
Sorma sorma çok.
Tamam, şimdi anılarınız bittiyse günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapayım mı?
Yine bir yer mi süsleteceksin bize? Oğlum vallahi bakın gelin bir organizasyon şirketi kuralım biz. Çok ciddiyim ya.
Emre, Burcu için fikir isterken iyiydi değil mi? Koray'ın yerinde. Ne oldu?
Doğru, tamam. Eyvallah.
Bakın çok güzel olacak. Ya bu sefer siz de nemalanacaksınız sürprizden. İlker, senden organizasyon kısmında bana yardım etmeni istiyorum. Yani birazcık amelelik kısmı.
Ya. Yani başka bir iş versen şaşardım ha. Ama bak bu sefer balon falan şişirmem söyleyeyim. Sonra kafam güzel oluyor, Sibel yanlış anlıyor ya.
Tamam, tamam. Balonları ben şişiririm. Emre, senden e, Öykü'nün bütün lise arkadaşlarını ve öğretmenlerini aramanı istiyorum. Kime ulaşabilirsen artık. Hepsini ara. Ve bu gece okula davetli olduklarını söyle.
Tamam. Ben bir bakayım kimleri arayabileceğim. Ya Fantom Fikret'i aramam yalnız onu söyleyeyim.
Kim?
İşte o son kulak bükücü.
Ha, ya tamam onu arama. Ya hadi beyler iş başına, beni takip edin hadi yürüyün.
Gel İlker gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.